Herkese merhaba. Ben Bartu. Videoyu beğenirseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Herkese merhaba. Oynadığımız oyuna devam ediyoruz. 18. bölüme kadar gelmiştik değil mi Bartu?
Evet, orada devam edelim.
Devam edelim istersen. Mıknatısları ayır.
Ben şöyle bir şey yapsam olur mu?
Pozitif ve negatif kutuplu iki çift mıknatısımız var. Oldu mu?
Oldu.
Bravo.
Hem de 3 yıldız.
Bravo.
Şimdi mıknatısların birbirine değmesi sağlanıyor. Ben önce biraz kolay diyecektim de olmadı.
Kolay gibi görünüyor aslında.
Evet.
Aşağı indirirsen değecekler gibi. Eyvah eyvah. Hadi. Aa bak şansa bak, şansa bak. Değecekler gibi. Değmedi. Tekrar deneyelim. Bu kadar şekil yapınca kabul etmeyecek.
Şimdi şöyle, ondan sonra böyle çizsek olur mu? Şu kaldı.
Tamam, o oldu.
Aha
Kırmızı da gelirse geldi. Tamam.
tam üstüne düştü.
Tebrik ederim ama bir yıldız aldın.
Evet.
Bir tane şekille halledilebiliyormuş bu.
Evet.
Kavanozdan topu çıkar. Bunu önceden yapmış gibiydik. Buna benzer bir şey yapmıştık.
O biraz kolay.
Topla yapmıştık.
Bu sanki kolay.
Bakalım. Dur dur. Ah çıkıyordu. Niye yaptın? Dur bir daha yap bakalım.
Şimdi şunu
Oldu mu? Olmadı.
olmadı.
Bence bunu ağır bir top koy. Böyle. Çıkacak mı? Yavaş yavaş gidiyor. Bir tane daha büyükçe bir şey koyalım.
Ağırlık dengesi yerine geldi.
Yok, o şimdi itekleyecek. Biraz zor itekliyor ama ha, olmadı.
Kaldı.
Onu kendi tarafına çekiyorsun o zaman, olmuyor.
Şimdi
Bakalım. İteklese yeter o tarafa. Hadi. Çıktı.
çıktı.
Kaçıncı bölümdeyiz? 21. Bardağın içine bir cisim yerleştir.
Şuraya bir şey
Oldu mu? Top at bakayım oraya. Hoppa. Oldu mu? Oldu mu?
olmadı.
Olmadı. Bir de şöyle deneyeyim. Hadi zıpladı. Yine üstünü mü kapattım? Yine olmadı. Senin fikrin daha iyi gibiydi sanki. Çok kenara değmeyeceksin. Çok kenara değersen kabul etmiyor. Ne oldu? <laughs> Olmadı. Dur neyse devam edelim buradan. Oldu mu?
<laughs>
Oldu gibi. Dur bir tane bir şey gönderelim. Küçük bir nokta falan bir şey gönder. Bakalım gidecek mi?
Gidecek mi?
Gidecek gibi.
Bir gitmeye isteği yok gibi.
Gidiyor ama aşağıya doğru gelmedi. Hop hadi zıplıyordu bak.
Gitmeye.
Dur. Birkaç tane gönderelim. Şansımızı arttıralım. Yok hiçbiri değmeyecek gibi. Bence sen tekrar dene bunu. Güzel oldu. Birkaç tane top gönderdin. Hadi olacak gibi mi? Olmadı.
Şöyle bir şey yaptım.
Bardak.
Oh.
Aa dışarı çıktı bardak. Dışarı çıktı bardak. Hop. Şimdi bu top girer gibi. Dene bakalım. Bravo. Kaçıncı bölüme geldin Bartu?
22.
22. Ne olacakmış bu? Turuncuyu ne tarafa değdirmek gerekiyor? Yerden kaldıracağız. Yuvarlak olsaydı çabuk yerden kalkardı. Şiddetli bir darbe görse. Muazzam şekiller yaptın yalnız. Bakalım. Sanki biraz zorlasak olacak gibi.
Olmadı. Tahterevalliyi deneyebilirsin aslında. Olur muydu tahterevalli? O nasıl bir şekil? Gazoz açacağı gibi bir şey o.
Evet.
Ben hep tahterevalliyi düşünüyorum. Yine olmadı. Hadi. Sanki bir tane daha olursa yerden kesilmedi ama.
Evet.
Puanı alamayacağız gibi ama bölümü geçtik.
Bu nasıl bir...
Topunu turuncu kutuya yerleştir. Nasıl olabilir? Şimdi buraya bir tane de çubuk gönderelim. Çubuk oraya gitti mi? Gitmedi. Bilardo topu gibi vurdum ama <laughs> olmadı.
Ben şöyle bir şey yapacaktım.
Hop.
Girdi.
Bravo. Tebrik ederim. 24. bölümdeyiz. Sol duvara topu değdir. Sol duvara değdirmek için sol tarafa bir şey yapmayacaksın. Olmadı. Dur bir de ben deneyeyim. Aa, bu tarafa bir şey koymayacaktık değil mi? <laughs> Şöyle, şöyle, şöyle. <laughs> Olmadı. Nasıl olabilir?
Böyle gazoz açacağı gibi yapsam olur mu?
Dene.
Şöyle tutacak şekilde.
Kalp yaptın.
<laughs> Evet.
Aa, sandalye gibi. Dur. Dur, gidiyor.
Git.
Gitti mi? Değecek gibi mi? Düzleminde nasıl gidiyor öyle?
<laughs>
Ama değecek gibi. Süreyi alamadık ama geometrik şekil olarak kabul etti.
Evet.
Sağ duvara yüzüğü değdir. İyi fikir Bartu. Ama öyle kaldı. Bir daha deneyelim.
Ben tekrar deneyeceğim.
Dene bakalım.
Şöyle uzatsam. Gider mi?
Aa, içine sistem yaptın yani.
Evet.
Olmadı. Bakalım. Ha, döndü.
Gitmedi ama.
Sanki o gidecek gibi ama onun başlangıcı bitiş noktası farklı gibi. Bir de böyle dene. Bak bu sefer oldu. Hem de hızlandı.
Evet. Hadi.
Hadi değdi mi? Değmedi.
<laughs>
<laughs> Değmedi.
Nasıl yapacaksın? Geçti artık o. Olacak mı? Bu sefer dönecek mi? Duvara kadar gidecek mi?
Gidiyordu.
Gitmedi.
<laughs>
<laughs> Yine olmadı. Niye olmuyor? Sanki sona kadar yaklaşıyorsun gibi ama olmuyor. Oo, bu sefer çok muntazam çizdin. Bu sefer değsin artık. Hayır. <laughs> Daha küçük bir şey yap o zaman. İkinci turu tamamlamıyor bir türlü. Bu bölüm çok zorladı. Aslında bunu devam ettirecek bir şey lazım.
Öyle gitsin. Ondan sonra ben şöyle bir şey yapayım.
Ama oraya geri çıkmıyor ki.
Gitmesin diye.
O zaman gitsin diyorsan illa şöyle bir şey yapıp kocaman bir top gönderelim peşine.
Gitmesin diye.
Kesin değecektir. Bakalım. Kesin diye bir şey yoktur.
<laughs>
Değmedi. Şimdi değdi. <laughs> Oldu mu? Oldu. Tüm cisimleri platformdan uzaklaştır.
Şöyle bir şey olmaz. O zaman ayrı şey oluyor.
Olmadı. Bartu üçgeni kurtarmaya çalışıyor. Üçgeni kurtardı.
Ben de yuvarlana yuvarlana.
Hem de yuvarlana yuvarlana. Kareyi de kurtardı. Öbürünü nasıl kurtaracaksın Bartu?
Böyle kurtardım.
Çubuk kendini kurtardı. Top kurtaracak mı? Top da kurtardı. Tebrik ederim Bartu. Kaçıncı bölüme geldin? 27. bölüme. 27. bölüm ve daha sonrasını ne yapalım?
Başka bölümlerde yapalım.
Tamam, başka bölümlerde yapalım. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.